Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir videomuzla video video çekeceğiz. Ee, bugünkü videom bugünkü videomuzu biz bu altıncı çekişimiz videomuzu çok hatalarımız oldu.
Ay bir koyamadım. Aynen ya. Telefonda bir sürü hatalar çıktı. Tekrar tekrar çekmek zorunda kaldık.
Aramalar.
Annem falan aradı beni. Şu an en sonunda karar kıldık. Beril'in telefonundan çekiyoruz.
Ben kapıyı kapatıp geliyorum. Sen oyunumuzdan bahset.
Ee, biz ilk videomuzda şey yapmıştık, yani bundan önceki denemelerde böyle e, kurallar çekmiştik, böyle kağıtlara yazmıştık. E, koku challenge'ı çıktı. Sonra e, taş kağıt makas yaptık. Ben yenildim. Yani e, kokuları ben alacağım. Beril bana kokuları koklatacak. E, hadi başlayalım o zaman.
Vakit kaybetmeden sizin de zamanınızı çalmayalım.
Uzun bir videoda olmasın.
Sen gözlerini bağla. Ben de beş tane koku ürünü seçeyim.
Nesne veya koku işte bir şeyler seç.
Şimdi ben ürünlerimizi getiriyorum arkadaşlar.
Şöyle bir tane daha yapalım.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Hile yapıyor falan diyenler olabiliyor çünkü.
Bir, iki, ay üç, dört ve beş.
Kesinlikle hile yapmıyoruz. Şu an hiçbir şey göremiyorum ve gözlerim çok ağrıyor.
Kanka hani ben sana dördüncü ve birinci videolarda bir şey koklatmıştım ya.
Hı hı. Onu koklatma.
Onun kokusu hala burnumda. <laughs>
Aynen hala burada. Üf, kokusu geliyor. Git uzaklaş benden. Onu koklatma sakın.
Anam telefon.
Ne telefonu?
<laughs> Parfüm sıktım üstüne.
Ne yaptın? Hangisine?
Benimkine.
Bir şey olmaz. Sil üstünü. Ya da en son sil. Bir şey olmaz.
Bir dakika arkadaşlar, ben ekranımı sileceğim.
Dur dur.
Yok tamam. Evet sildim ekranımı. Kapat.
Aa, çok bulanık.
Ürünleri görüyorsun, kapat.
Görmedim hiçbir şey. Çok bulanık.
Şimdi ilk ürünümüz bu arkadaşlar.
Ne o?
Dur bırak.
Şuraya şey ya.
Bu öyle fıskiyeli değil. Yani normal bildiğimiz bir şey. Dur. Bekle.
Ay, çok asitli bir şey kokuyor böyle. Çok çirkin kokuyor.
Bu. Ben bunun kokusunu çok severim açıkçası.
Bakayım. Bir daha gel.
Ne bakayım diyor.
Hayır yani bir daha, bir daha koklayayım.
Hı. Gözlerimizi açmıyoruz, ellerimizi bırakıyoruz.
Uhu.
No, I don't. Bunu sonradan bir daha bir daha koklatacağız.
Nasıl uhu değil?
Buraya koyalım.
Yok artık. Nasıl uhu olamaz o?
Artık bunun bir ucunu <laughs> ver diyecektim. Bağlamışsın. Kolu alayım.
Ha kol. Buraya sık.
Elini çekersen sıkacağım. Tamam.
Hmm. She.
Evet.
Pembe olanı.
Adı neydi?
Fan.
Evet, aferin. Bu el kremi.
Sık. Bir şey sık böyle parmağıma. Oo, çok soğuk. Dur yeter. Sıkmamış ki. Arkonem.
Evet. Meyveler.
Greyfurt.
Bir tane daha var.
Ya greyfurt. Mandalina mı?
Hayır.
Çilek, ahududu.
Hayır, hayır.
Öyle bir şeydi.
İkimizin de sevmediği bir meyve.
Muz.
İncir.
Ha incir. Ben inciri çok seviyorum. Ne alaka? Ne yapıyorum be? Ey! Bu da çok ağır kokuyor. Ne bu? Bir daha koklat.
Arkadaşlar.
Naneli Baby Lips.
Ha sonunda.
Yeşil olanı.
Evet. Arkadaşlar en çok bilebileceği şey bilemedi ya. Bunu ben önce size göstereyim. Bu. Bunun çok kokusu yok ama anlarsın.
Oh, ay bu çok çirkin kokuyor. Ay. Çok çirkin kokuyor. Ay kusacağım, midem kalktı şu an gerçekten. Git. Ay çok çirkin kokuyor. Ne o?
Aç gözlerini ve bak.
Bitti mi hepsi?
Hayır. Bilemediğin kaldı. Dur bilemediğin de, de şey yapalım.
E, bu uhu bayağı katı olanı.
Bekle.
Ne?
Şuradaki ürünü aşağıya koy. Gözlerini açar mısın?
Ah gözlerim. Aa, tahta kalemiymiş. Şu an sizi bulanık görüyorum.
<laughs> Evet, gözlerini yeniden kapat.
Oha.
Bilemediğim bir ürün var.
Bayağı bulanık.
Bilemediğim bir ürün var. O ürünümüz.
Tam böyle de şey.
O ürünümüzü şöyle altımıza koymuştuk. Bulamıyoruz. Sonra <laughs> geri gidelim. Bakalım. <laughs>
Bu hangisi?
Senin.
Ha bu benimki. Tamam.
Dur lan. Ben buldum.
Aa, hadi.
Ne değdirdin dudağıma? Ee, uhu mu?
Hayır.
Ya bu kadar iğrenç kokan bir şey olamaz. Bu ne?
Aç gözlerini o zaman bak. Baby lips.
Ya bu çok çirkin kokuyor.
Ne?
Iy.
Hayır, badem kokuyor.
Ya leş. Bu kadar kötü koku olamaz. Ay.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Baby Lips'ten soğudum. Bu ne?
<laughs> e, linkimize tıklayabilirsiniz.
Vallahi çok çirkin. Ne linki?
İlk videomuz olduğu için daha linkimiz yok. Tabii ki de diğer videolarımızda tabii ki de
Ee, beğendiyseniz bu videoyu lütfen like.
like,
Ee, beğenmediyseniz de
don't like. Görüşürüz.
bekle.
Tamam, basmadım.
Şey, ee, başka hangi videolar istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet, yorumlarımızda.
Ee, biz sizin istediklerinizi değerlendireceğiz. Her videomuzda böyle kura yapmamızı istiyorsanız da bize belirtin lütfen. Ee, evet.
Videomuzu bitirelim diyorum ben. Ay ay.
Fazla uzun olmasını da istemiyoruz. Şu an yedi dakikaya ulaşmışız. Ee, herkese görüşmek üzere.
Görüşürüz. Herkese buradan iyi akşamlar.
Like.
Like unutmayalım lütfen. Don't like da istersin.